Herkese merhaba. Bu ayı kim lan? Bu ayı kim acaba? Bu ayı kim? Masal.
Benim.
Evet, aa Masal suyunu içelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir çalışacak karşınızdayım. Karşınızdayız. Gel biraz bu tarafa aşkım. Evet. Benim minik ayımla bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle buradan bir TikTok, ay TikTok diyorum ya. YouTube videosu çekeceğim ama komik. Kazanana beyaz çikolata, kaybedene soğuk su yüzünü yıkayacak arkadaşlar. Ay çok zor ama saçımızı falan toplayıp gelelim o zaman biz. Evet arkadaşlar, biz saçlarımızı topladık. Yani şu an cezaya kim hakim olacak? Bu arada ben top yaptım. Evet. Burada masa suyu var. Ananas yiyoruz. Arkadaşlar şu an bile
Büyükler mi daha çok dinleniyor?
çikolatayı yemek istiyorum ama inşallah kaybedersin. Masalcığım gel bu tarafa kameraya.
Ya inşallah kazanırım.
Gir.
Bana şansınızı gönderin.
Gir. Gir hadi.
Bana bakma. Bir dakika.
Ha.
Bakma bana.
Bakma.
Tamam, girdim.
Şimdi burada açmışız bile ama dur bekle. Kombini bulalım.
Mutlu musun?
Mutluyum. Biraz beni tedirgin ettiler ama.
Bunu açalım mı?
Ama sonunda
Evet.
Arkadaşlar şunu açacağız.
Elif Hanımcığım, sıra sizde, kim gelsin?
Şu. Bakın.
Soralım Luna'cığımıza.
Bir dakika en baştan alalım.
İnsanların neden dinlenmeye ihtiyacı vardır Luna?
Güldün mü? Gülme ama öyle de yapmayacaksın. Normal duracaksın. İzle.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki?
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatinini söküyorum gördüğünüz gibi sıfır çaldım.
Aa, gülemiyorum.
Daha bak şuna bak bak. Allah. Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım.
Bu TikTok videoları arkadaşlar.
Garantiye yollar.
Ulan 2 saattir sana git dedim git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Yorgun diyor. Evde dinlenmek mi güzel yoksa deniz kenarında dinlenmek mi?
Hocam Ahmet altına sıçmış. Oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Hadi yürü.
Terbiyesizlik yapma. Aman ha.
Büyüklerin mi daha çok dinlenmeye ihtiyacı var sence Luna, yoksa çocukların mı? Elif Hanım cevabını bekliyorum.
Amca Bekir burada.
Kameraya bakma, buraya bak. Ne be?
Efendim bir 20 puan da Elif Hanımcığımıza geldi. Çok iyi gidiyorsunuz valla. Şu ana kadar çok iyi gidiyorsunuz. Selin'cim
Şu ana kadar çok iyi gidiyoruz.
Diyecektim ben de çok seviyorum.
O gidişle o çikolatayı alırım ben ha.
Bu biraz komik. <laughs> Arkadaşlar Masal kediye güldü. Bir dakika göstereyim.
Kartal.
Bak.
Senin yüzünden güldün.
Herkes de karı kocalar hiç yorulmuyor mu?
Yes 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 arkadaşlar, hadi gelin hadi gelin, soğuk suyun yüzüne çarpalım.
Ama bana ne ya? Bu haksızlıktı valla. Bu haksızlık yaptın bana ne?
<laughs> Arkadaşlar Masal cezadan kaçamaz. Hadi ablacığım, hadi aşkım. Hadi hadi çekiyorum seni.
Ay tamam.
Hadi.
Hayır çekme.
Hadi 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 git.
Utanırım ben, çekme utanırım.
Utanma ya, hadi. <laughs>
Utanıyorum.
Evet şimdi Masal.
Çekiyor çek.
Yok ben kendim çekiyorum.
Hayır.
Tamam çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Evet Masal bir dakika suyu falan gösterelim çünkü. Arkadaşlar burası sıcak, burası soğuk, buraya açacağız.
Buz gibi açacağım.
Evet.
Ay sonra sen güleceksin umarım.
Allah burası ıslakmış.
O da bir tane daha ceza buldu.
Bu da ben varım.
Sağ ol anne, sağ ol baba.
Şok diye. Bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs> Sizden.
Hadi şimdi.
Sağ ol anne. Buz gibi değil ki bu. <laughs>
Bakayım. Buz gibi. Masal suyu.
İmdat.
<laughs> Tamam yeter yeter. Evet, benim ödülüme gelelim hadi arkadaşlar.
Sadece senin ödülün değil ki o.
Evet. Bir diğer oyunda da ben gülebilirim. Diğersini izledim, kendimi zor tuttum. Ay hadi bakalım.
Hayır.
Evet arkadaşlar şimdi ben ödülümü.
En çok kahkaha atan o kadar çikolata. Çok kahkaha attım mı ben?
Ben yarısını yiyeceğim. Dişim ağrıdığı için herkes yarısını yiyecek. Çünkü az çikolatamız var.
Şimdi yarı yolda bırakacak.
Tamam Berat'cığım ya, tamam soralım ya. Sizin evde en çok kim uyuyor tatlı prensesim?
Abim ve abim ve babam.
Kokla bak.
En çok abim uyur.
Ben onun kokusunu biliyorum.
Çünkü abim çok uykusu gelir.
Ben bunu sonra yiyeceğim. Video devam etsin. Hadi bakalım. Diğersine gülme ihtimalim %100.
Yorulduğumuz zaman daha rahat mı uyuyoruz sence?
Ah.
Evet.
Ben hiç gülmeyeceğim bundan sonra, tamam mı?
Aç. Ah.
Hayır, daha rahat uyumayız.
Çünkü soğuk arkadaşlar. Gerçekten soğuk.
Enerjimiz
Açar açmaz direkt buz gibi oluyor.
sonra da oynayıp yatarız.
Hayır. Ben haksızlık yaptım. Annemle babam biraz sıcağı açmış. O zaman ben de biraz ısındım o sayede.
Keyif yapmak
Ama soğuk oldu yine.
Çok soğuk değildi.
keyif. Çünkü keyif yapmak
Buna güldük zaten. Buna gülebilirsin.
mesela kamp yapmak. Mesela da
Arkadaşlar ben gülüm, masa kapıyı açtı kapıyı. Arkadaşlar
yapmak eğlencelidir.
buna herkes güler.
Şimdi çiftlikte çok iş oluyor ya.
Ama ben gülmedim.
Bak Amerika'da böceği böyle öldürüyor.
Ben gülmedim. Ben gülmedim.
Böyle öldürüyor bakın.
Arkadaşlar ben gülmedim.
Bas.
O zaman sana bu çikolatayı veriyorum. Götürsen ben de orada buz gibi suyla.
Hak etmeniz lazım. Önce hak edelim. Önce hak et, ondan sonra dinlenirsin.
Ama dinlenemeyiz.
Dinlenemeyiz.
Şu an aşırı canım çekti.
Geceleri uykuya dalmak kolay mı?
Ye ye. Koy buraya sonra yersin. Soğuk suyu yemeye gidiyorum ben. Gel. Hadi. Ye bunu da at ağzına, küçücük kalmış. Hadi.
Çok güzel çikolata.
Evet. Maalesef.
Buz gibi suyumuza sizi alalım.
Hadi bakalım. Gülme kız. Sen de yedin bu cezayı. Bir de hakime abla var.
Ay.
Heh, gel. Tut kız bana şöyle. Tut böyle tut gel. Buradan bana tut. Geç bu tarafa. Geç bu tarafa. Ay al.
Allah korkuyorum.
Giyin bir tanesini. Al.
Giydim.
Korkma hadi. Çık oradan çık. Al bana böyle tut. Tut böyle. Tut. Tamam. Bana tut ama. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar masalda açtı suyu, sıcacık su gitti. Soğuk soğuk su kaldı bana. Oh. Titriyorum.